Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandit Special Kervan görevini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Görev çok basit bir görevdir. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde bitirebilmektesiniz. Adımlarımı dikkatli bir şekilde izleyip uygularsanız görevinizi belirttiğim süre içerisinde bitirmiş olursunuz. Hazırsanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Öncelikle görevi yapabilmemiz için job suite'imizi giydik. Şimdi görev almak için Bandit Kalesi'ne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Bandit Kalesi'ne geldik. Şimdi görevimizi alıp başlayabiliriz. Görevimizi aldık. Şimdi yapmamız gereken yirmi adet White Tiger avlamak. Peki ben bu White Tiger'ları nerede bulabilirim? Hemen Q'ya basıp görevimizin yanında bulunan dünya işaretine tıklayarak White Tiger'ların nerede spawn olduğunu görebiliriz. Hemen vakit kaybetmeden White Tiger'lara avlamaya gidelim. Görev mobu olduğu için bulmamız biraz zor olacak.
Evet arkadaşlar, görevimizin avlanma kısmı bitmiştir. Şimdi Jangan'da bulunan Ahjin isimli N P C'ye sandığı verip mektup alacağız. Jangan'a geldik. Mektubu almak için Ahjin'in yanına gidelim. Ahjin'i Jangan Stable'ın yan yolundan ilerlerseniz ileride sağda göreceksiniz. Kırmızı kıyafetli ve şemsiyeli bir N P C'dir. Ahjin'in yanına geldik. Şimdi sandığımızı verip mektup alacağız. Mektubumuzu aldık. Şimdi görevimizi tamamlamak için ilk başladığımız yere gidiyoruz. Bandit Kalesi'ne. Evet arkadaşlar, Bandit Kalesi'ne geldik. Şimdi görevimizi sonlandırıyoruz. Görevimizi sonlandırdık. Artık bundan sonra special saatlerinde Bandit Kalesi'nden kervan çekebileceksiniz. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.